Herkese merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz sizler için Star TV'nin sevilen dizisi Yalı Şapkını setinden yepyeni kamera arkası paylaşımlar yayınlamaya devam ediyoruz dizinin çekimleri tam hızıyla devam ediyor bugün Yalı'da çekim yoktu fakat e, hazırlıklar devam ediyordu Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'in yeni sahneleri içinde yepyeni hazırlıklar var herkes çiftimizin tatilden görüntülerini de çok merak ediyor eğer sizler de yalı çapkını oyuncularıyla ilgili yepyeni haber ve bilgiler elde etmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun Şimdilikse benden bu kadar arkadaşlar bir sonraki videolarda görüşmek üzere hoşçakalın